Demiştim ben yeni bir oyuncak alacağım. Şimdi bu oyuncağım yeni olduğu için tanıtımını göstereceğim sizlere. Hadi başlayalım. Şimdilik şu kadarını gösterebilirim. Göstereyim. Sandalyeler, kurabiyeler, içecekler, camımız var. Şurada da var. Ondan sonra böyle süsler var. Burada da bardaklar falan var. Eksik çıkmadı bu arada. Düştü bunlar. Ondan sonra bebek... Ay! Ondan burada kurabiyeler, içecekler. Üstünde çatı. Arkası bu şekilde. Şimdi bebekleri göstereyim. Bir tane prenses bebeğimiz. Bir tane normal bebeğimiz. Bir tane şuraya gelip ödeyen bebeğimiz. Gördüğünüz gibi ikisi de çok güzel. Şimdi bunları şöyle bir kenara atayım, koyayım. Ay atayım derken ben hiç atamıyorum oyuncaklarımı. Sonra şunu alayım. Bir poz vereyim sizlere. Şöyle hepsini sırayla dizeyim. Bakın şöyle dizebileyim. Arkadaşlar burada da bunlar kardeş. Ay ay düştü. Kardeş yapacağım ben şunları. Şu abisi, şu ablası, şu kardeşi. Çünkü saçları aynı renk. Arkadaşlar bir kafalarını değiştirelim mi? Hadi. Bir, iki, üç. Arkadaşlar bir şuna bakın. Bir buna bakın ya. Tamam, bu uyumlu oldu. Tamam, buna okey diyoruz. Peki bunu okey diyor muyuz? Demiyoruz. Yani okey demiyoruz. Hemen bunların ikisini değiştireceğim yere atıp. Yere değil. Bir, iki, üç. İşte oldu. Bunu.
Sen ne yapıyorsun fıstık orada?
Evet, bunu da taktım arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, onu da taktık.
Şimdi, şimdi bunu da burada duruyor bu da.
Tamam. Başka?
Bir de bu şurada oturuyor. Bir de bu burada oturuyor. Böyle görüşürüz. Kanalıma abone olmayı. Ah. Arkadaşlar arkadaşlar sakın kanalımıza abone ol, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arada kanalımın adını değiştirdim. Nasıl olmuş sizce? Yorumlara yazın. Bekliyorum. Görüşürüz.